Gürgen Öz'den olay şezlong göndermesi. üç şezlong, bir masa, iki kez meyve tabağı, bin T L. Böyle paket yapmışlar. Güzelce paketliyorlar. Hayırlı şezlonglar kardeş. Sattığın şezlongun elbet bir şemsiyesi de vardır diye düşünüyorum. O sıcakta şemsiyesiz olmaz çünkü. Ve sen sevgili yerli turist, süper, kralsın kardeş. Tüm plaj bunu bilecek, dedi. Evet, görüntüleri izleyelim.
<laughs> Ah arkadaşlar ya, yine evin içinde kendi kendime gülerken yakaladım ama elimde değil. Sezonu açtık. Bodrum'da bir otel şezlong fiyatı bin T L fiyat koymuş. Eğer aylık öderseniz de indirim var, yirmi dört bin T L. Tabi bunları okuyunca bana bir gülme geliyor. Bu millette, bizim milletteki bu gösteriş merakı beni benden alıyor. Ben otele kızmıyorum. Eğer alıcı varsa e, niye şezlongu vermesin yani şey e, otel. Ben müşteriye kızıyorum. Ya kardeş bak, sen zengin değilsin, şunu bir anla. Zengin olsan orada denize sıfır villan olur zaten. E, sen kendini zengin göstermek için çok para harcayan zihnen fakir bir insansın. Yani yapma bunu. Ama bunun nedeni şu. Sende vitamin eksikliği var. Anlatabiliyor muyum? Demir çinko düşmüş sende. Sağlıklı düşünemiyorsun. Şimdi onlar sana meyveyi yedirince iki sefer, anlatabiliyor muyum? Paketin içerisinde sen kendine geleceksin. Diyeceksin ben ne yapıyorum diye. Çünkü meyvede vitamin var. O yüzden sana vitamin verecek.